Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Ark Survival Evolved'un ikincisini çekeceğim. Ee, hatırladığınız göre dört yüz elli level Pterodon bulmuştum. Ona ayar yaptım. Birazcık da video dışı hız verdim. Bayağı level. İşte bu bunlar yakınıma drop düştü tam şuraya. Tam buraya doğru. Dur dur dur. Pasif pasif. Heh. Dur ya. Hı. Ses açayım ha. Daha rahat olur. Bu bölüm Rex tutmayı düşünüyorum iki tane. Hmm, eve nasıl getireceğimi bilmiyorum ve evim küçük. Koza yapacak kadar şey değil. O yüzden evimi taşımaya karar verdim. Hmm, bunları ise şimdilik burada bırakacağım. Birkaç e, video dışı stok yaptım. Bayağı basbayağı stok. Birkaç tane de engram öğrendim. Birazcık stok yaptım. Obsidyen falan. P T ile getir götürü çok zor oldu tabi. Aslında Arge tutsak daha mantıklı olur ve buraya getirebilirim onu. Uçtuğu için. Bence mantıklı. Arge arkadaşlar size soruyorum. Arge mi tutalım? Rex mi? Ee, şimdi ee, canlı yayında değiliz. O yüzden e, ben şeyi ayarlayacağım. kırk iki mi? Nasıl olur? En fazla kırk yapmıştım ben. He dur, ben o statları yükselttim. Doğru doğru. Bu arada Şubat ayında Ragnarok geliyormuş. Bu beni sevindirdi. Şu yumurtayı bırakalım. Arge hangi mama yiyormuş ona bakalım gelin. Şuradan tarifler, mama, tarifler, mama. Heh. Şimdi buna bakalım. Argentavis yok. O zaman Super Kibble'da. Evet. Argentavis Super Kibble'da. Ve ben de o Super Kibble vardı diye biliyorum. Bakalım. Video dışı şey yaptım. Komutla girdim çünkü mamasız çok zor eğitecektim. Super Kibble'ımız var. Bir tane alsam yeter. Bir tane. Üstü mama yeter ona.
Bir tane de Rex tutmak için o kadar dolandım ama olsun. Bir tane de Rex tutmak için şöyle. Rex de bir tane yapacak eminim. Ama hemen öyle dur, ben gün ayarını ayarlayayım. Çünkü çok hızlı geçecek günümüz. Gün hızını iki buçuk yapıyorum ben. Çok az yapıyorum. İki buçuk dediğim ner neredeyse çok az. Yani şu sıfır, sıfır iki nokta var ya, on yapıyorum. Burada drop'umuz varmış. Hemen onu alalım. Ben oraya gideyim. Geleyim. Drop'a da bakalım. Ne çıktı? Vurduğun hasar bir etki etmeyecek bile o yüzden. Ama kör etti beni ya. Heh, güzeldi. Aslında metal dağına kurulsak mükemmel olur. Aa doğru. Mobil sandım ben bunu. Ee, mobil san eski e, mobil sandım ben bunu. Şeydi. Mobilde orada şey boss'u yoktu. Oyunun son boss'u. Orada şey vardı. Oyunun son boss'u var şimdi. Orada direkt la. Aslında dur bir. Şurası yok ya. Burası yeri eğri büğrü. En iyi bana göre şu anda Kızıl Orman. Şurası çok güzel olur aga. Hem kaynaklar yakınımızda. Hem çok düzlük burası. Kaynaklarımız yakınımızda. Hemen şurada. Ve bataklık da altımızda. Korumaklıyız yani. Tam şuraya doğru bir base atarım ben. Ama benim önceliğim ilk önce şey e, şeyle neydi ya onun adını unuttum işte. Ama jeneratörü öğrenme, öğrenip yapmamız lazım ve Arge'yi tutup buraya nasıl getireceğim o var bir de. beş dakikada buraya geldik. Quetzal varmış yanımızda. Quetzal ender mama yiyor diyor biliyorum ama ben yanıma bir tane aldım, onu Rex için kullanacağım.
Giganotosaurus furiosa is an enormous predator, larger even than the Tyrannosaurus or Spinosaurus.
Şöyle.
Getting cornered or run down by a Giganotosaurus can mean certain death for nearly any creature.
Ee, Giga'yı tutmaya pek ihtiyaç duymuyorum.
Fighting a Giganotosaurus directly is never a good idea, as its rage rapidly grows with every hit it takes.
Ama şey yavrularını bir kere şey yapacağım. Birkaç tane giga şey yapacağım.
With this rage, it builds increasing reserves of energy to use, making its iron-jawed bites progressively more deadly and enhancing its stamina.
Yumurtası yapacağım. On bıra tabii çiftleşme aralığı gibi şeyler gelirse daha iyi olur.
Add to this the fact that its huge body also enables it to take a tremendous amount of punishment, and you have a creature that is generally better avoided or outsmarted than attacked head-on.
Ragnarok güncellemesi geldiğinde bence onlar da gelecektir diye düşünüyorum. Bence mantıklı yaparlar gelirse. Aslında ölüm adası da iyi de.
Taming Giganotosaurus is a dangerous prospect.
Ya iki saniyede bir, bir hayvan saldıracak bize.
Its rage reaction, even when tamed, can sometimes cause it to briefly turn on members of its own tribe.
Tam buraya güzel olur ama saldıran olur.
Indeed, it may even throw off its rider if it has been sufficiently angered.
O yüzden ben P T'yi bırakıyorum buraya.
And yet, the sheer size and immense power that the Giganotosaurus possesses means that some factions endeavor to tame it as a fear-inducing capital beast of war, even at great risk.
Hmm. Şimdi şöyle arayalım. Deri setle buraya gelmek çok mantıklı değil. yüz elli seviye Rex falan bulursak güzel olur ama dört yüz elli daha mantıklı, daha iyi olur ama bayıltması birazcık uzun sürecek. Bir tane arge bulduk. Kaç seviye göremiyorum ama. Burada bir çanta var. Petaragon. Ben buraya gelmiş miyim ya video dışı? Gelmişim. Deri alalım. Şey yaparız burada. Hmm. Arge yeri yaparız, öyle gideriz. Sen gel. Hmm, ben nasıl seni çağıracağım? Şununla bayıltıcı okumuzu harcamayalım bence. Şununla direkt işimizi görelim. Burada da Scorpion var. Onu aslında öldürsem çok iyi olur. Scorpion'u öldürüp onun cesedini ona gösterebilirim. İniyor mu aşağıya? Heh. Görsen bunu. Bu sırada ben de sana bayıltıcı oklarımı çekeyim. Hadi ya. Ne? Hadi ya. Gel sen düşük levelmişsin. seksen levelmişsin. Ee, ah. Nasıl açılıyorsun sıfır ya? He, sen ceset yedin onu. Ama Ice Mobil proları bilir onu. Gel agam sen. Tabi ben bir de Rex tutacağım. Gel sen şurada dur. Dur. Ben bir de Rex tutacağım. Bir tane daha argı görürsem hayır değil mi?
Hadi ya, bayıltıcı okumuz boşa gitti. Video dışı stok yaptım birkaç tane. Bunun atmam çünkü bin vurdu. Ha iniyor. Orada da karnı var. Ve senin canın azmış. Hadi ya, karno tek yedi. Git. Gelme. Hadi ya, bu da öldü. O zaman şunu çekelim. Şurada bir yerde skorpiyon vardı. Bunu cesedi sürüklüyor. Argelerin görmesini sağlamalıyım. Hayır hayır. <sighs> Ben şimdi oradan oraya nasıl gideceğim ya? Of. Of. Benim yatak yapmam lazım. Hmm. Ben oraya gideyim. Siz uğraşmayın. Geldim arkadaşlar. yüz seviye bir Rex buldum burada. Al kanka. Hmm, ben şimdi setimi giyeyim. Benim en iyisi buraya bir yatak yapmam lazım. Şöyle. Hı. Rex'imiz kalktı. Akşam olmaya başladı. Gel kanka. Rex'imi eğer yapayım ben geleyim. P T ile. Ee, P T'yi alayım.
Şunu da hazırda tutayım. Ha, bunlar nereden çıktı diye sorarsanız drop'tan çıktı bunlar. Sen nereden geliyorsun? Ah şöyle güzel bir yüz level yüz level Rex çıktı da şöyle güzel bir de Arge çıksaydı seksen leveldi bu. Kaça kaça bayılttım manevraları kötü olduğu için. Dur bir ya, giga var mıymış ya? Giga düşükse bayıltmayı denerim çıkmayı da. Ama o special mama veriyor. Şöyle ender mama değil. Special mama. Şöyle bir tanenize vurayım mı? Çakallık yapayım kaçayım. Griffin hiç bulamadım bu haritada. Yani saçma bence Griffin yok. A, dua yeri şu burası. Nasıl Griffin koymuyorlar anlamıyorum. Hadi ya, staminamız bitmiş, farkında değil. Eve gidelim, ikisine de yeri yapalım gidelim. Şurada drop varmış. Bu videoyu çok uzun yapmayacağım. En fazla otuz dakika yapacağım. Çünkü ev değiştirme videosu olacak bu video. Yani o kadar uzun beklemeyin bu videoyu. Yeni eve taşınacağım. Benim base'im vardı diye hatırlıyorum. Ee, fabrikatör falan yapacağım. Aslında şurası da, şu ada var ya, orası, oraya kurulsam da iyi olur. Orası açık alanı. Çok iyi olur ama ben kurulacağım yeri öğrendim. Hatta orayı ev diye. Aha sarı drop varmış şurada, hemen gidelim ona. Hiç hayvanıma stamina vermedim. Birazcık kendime kuruyorum. Çok hızlı bitiyor çünkü staminası. Hı. Bakalım ne çıktı. Aç hadi şunu. Aç lan. G P S. Hayır ya.
Kırmızı arkın oraya gideyim. Evime gideyim yatayım. Gece hızlı geçecek. Evet, daha hızlı. Şuraya koyayım. Sana yemek koymamışım ben ya. Eve gidince yemek koyayım. Raptor da var. Arkadaşlar bir tane komut öğrendim. Givetoni. Mesela hayvanlarım değişik yerden e, azat olursa bunu ayarlayacağım. Nedenle hata. Mesela benim telefonum arada ne hatası veriyor. Onu düzeltmek birazcık zor oldu. Onun için uğraşıyorum kaç gündür. Ve birazcık zor oluyor. Yani videolarımı zor yapıyorum ve uyuyayım ben. Bence fazla konuştum. Hadi bakalım. Hı. Şimdi bir tane Rex Saddle üretelim. Ne eksikmiş ya? Oo, çok fazla derimiz yok. Şimdi kaç üretbiliyorsun? Yine iki. Birer tane şunu atayım. Hadi karkoru satıp keratin mi istiyorum? Benim peti niye ayaklanmıyor? Ve ben şöyle envanterime şunu boş. Şu et etlerin hepsini ben bir alayım. Et yaz. Ah ya. Çürümüş etleri şuna koy.
Etleri de buna koy. Şimdi ben birkaç tane eşyamı koyayım oraya. Çok üstüm dolu çünkü. Direkt şöyle yap. Şunları al. Bu Karkaroz saddle mı ya? Hmm. Şimdi sen hmm, neyse doldu. İki tane yumurtayı al. At. Narkoyu al. Derilerin. Ne? Heh. İşte ya. Dur dur yanlış yap. Buraya. Hı. Şimdi onları Rex'ime level kastım. Ben oraya gideyim geleyim. Geldim. Yatağa koymuştum hayvanların yanına. Aldım şeylerimi şu anda. Oyun şu anda şu anda gece, akşam gibi gösteriyor. Ölüm adasında level kasmak çok kolay olacak. Aha, Rex yumurtası mı? Hmm, güzel olur. Takalım. sekiz dakika bir şey yapacağım. Hasarı yana verelim. on yedi bin altı. Biraz gelsin. iki yüz mü? Abi ya. Çok fazla vurursun zannetmiştim. Şöyle full basalım. Ee, ben kapatacağım videoyu. Bu videoyu paylaşırım ben. Bay bay.